Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Yazım kuralları videomuzun ikinci videosuna hoş geldiniz. Haydi bakalım birleşik sözcüklerin yazımıyla devam edelim. Bitişik yazılan birleşik sözcükler başlığıyla başlıyorum. Bir takım kurallara göre yazıldığını biliyoruz biz bunların. Peki bunlar nasıl kurallar, nelere dikkat etmem gerekiyor? Haydi bir bakalım. Ses düşmesi ya da türemesi olan sözcükler bitişik yazılır. Bak, eğer sesim düşüyorsa, ünlü bir harfim düşüyorsa ya da türüyorsa ben o zaman ne yapacağım? Bitişik yazacağım. Mesela pazar ertesi. Ne yaptı? E sesi burada düştü. Öyleyse ben bunu artık birleşik yazacağım. Ne asıl derken bak şimdi buradaki N sesindeki E sesi yine düştü. O yüzden birleşik. Kahır olmak, kahrolmak diye artık bizim karşımıza çıkıyor. Şuradaki I sesi yine ne oldu? Düştü. Düşmeler ve türemeler bitişik yazılır. Şurayı da önemli diye tekrar belirtelim. Birleşik sözcükler yazılırken sözcüklerden biri ya da diğeri anlam değişikliğine uğramışsa o zaman yine bitişik yazılır. Hanım eli. Gerçekten hanımın elinden bahsetmiyor. Aslan ağzı, bir ağızdan aslanın ağzından bahsetmiyor. Bu nedenle bitişik. Bitki, hayvan, hastalık, alet ya da eşya, biçim, tür, tarz, yiyecek, oyun, gök cisimleri ve renklerin isimleri daima birleşik yazılır. Haydi örneğimize bir bakalım. Ne diyor bana örnekte? Keçi boynuzu, bir bitki, dana burnu, çakır kanat, deve boynu, üç taş gibi kelimeler bitişik yazılıyor diyeceğiz. Geldim kurallı bitişik fiillerle oluşturulan sözcüklerin yazımına. Bunlar da yine nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor. Örneğin koşabilmek, abilmek, ebilmekle zaten birleştiriyor kendini. Gede durmak, baka kalmak gibi sözcükler bizim için nasıl yazılıyor? Birleşik. Kişi isimleri ve onların ünvanlarından oluşmuş mahalle, meydan, köy, yer, kuruluş isimlerinde ünvan isimleri sondaysa eğer bitişik yazılır. Ertuğrul Gazi, Kemal Paşa gibi. Bak şimdi ünvanlarımız burada. Öyleyse bunlar bitişik. Evet, geldim şimdi ara yönleri belirten sözcükler küçük ve bitişik yazılır diyeceğiz. Burayı unutmayalım. Ara yönler zaten küçük yazılıyordu hatırlarsanız kuzeydoğu, kuzeybatı diyorduk. Küçük harfle yazılıyordu. Aynı zamanda bitişik. Kuzeybatı, güneydoğu derken ne yapıyormuşum? Hem birleşik hem küçük harf.
Ev sözcüğü ile oluşturulan sözcükler daima bitişik yazılır. Bakım evi, huzur evi, polis evi, öğretmen evi derken ne yapıyorum? Bitişik harflerle yazıyorum. Hane, name, zade sözcükleriyle oluşturulan sözcükler ise yine bitişik yazılır diyeceğim. Dershane, pastane, hastane, beyanname, dayızade derken ne yaptım? Bak buradaki hane, name, zadeler birleşik yazılıyor. Peki geldim artık deyimlerin yazımına arkadaşlar. Deyimler her zaman ayrı yazılır. Yüz görümlüğü, kulak asmak, gözden düşmek gibi kelimeler daima ne yazılıyormuş? Ayrı yazılıyormuş. İkilemelerin yazımına şöyle bir bakalım. İkilemeler ayrı yazılır. Akın akın. Bak ikiledi. Aynı kelimeyi tekrar etti. İkilemenin tanımını hatırlıyorsunuz değil mi? Ne yapıyorum? Ayrı yazıyorum. Ivır zıvır derken yine şöyle yapalım. Yine ayrı. Yavaş yavaş derken yine ayrı olacak. Ayrı yazılan sözcüklerin yazımına bakalım. Ben neye göre hangi kurallarla yapıyorum? Bileşik sözcükler ayrı yazılır diyor. Mesela nasıl bileşik sözcükler? Şuradan şöyle bir bakalım. Yardımcı eylemlerle oluşturuluyorsa bunlar ayrı yazılıyor arkadaşlar. Etmek, olmak, eylemek, kılmak. Bu sözcüklerle oluşturulan sözcüklere ses düşmesi ya da türemesi yoksa eğer ayrı. Ama eğer türeme ya da zaten düşme varsa bunlar bitişik yazılıyordu hatırlarsanız. Arz etmek, fark etmek, söz etmek. Bunlar ne yapılıyor? Ayrı yazılıyor. Birleşme sırasında birleşiği oluşturan sözcüklerin hiçbiri ya da ikinci sözcüğü anlam değişikliğine uğramışsa bu sözcükler ayrı yazılır. Aman dikkat diyoruz. Anlam değişikliği varsa birisinde o zaman ayrı yazılıyor diyorum. Bakıyorum ton balığı, değil mi? Sümüklü böcek. Gerçekten de sümüklü böcek olarak değil, benzetme yoluyla biz bunu söylüyoruz. Bunlar ayrı yazılıyor. Sıfat fiil ekleriyle hangileri R, Er, mez, en kurulan sıfat tamlamaları ayrı yazılır. Aman dikkat diyeceğiz buna da. Bak bakalım. Akan yıldız. Nasıl yıldız? Akan yıldız. An, en sıfat fiil. Tükenmez kalem. Nasıl kalem? Tükenmez kalem. Maz, mez sıfat fiil eki var. Bunlar da ayrı yazılıyor. Yön bildiren sözcükler nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Doğu Avrupa, Orta Anadolu gibi yer yön belirtenler yine ayrı ve büyük harflerle yazılır.
Kişi adlarından oluşmuş neler? Mahalle, bulvar, semt, cadde, sokak, ilçe ve benzeri yer ve kuruluş adları, kişi adları ayrı yazılır arkadaşlar. Cemal Nadir Sokağı, Fevzi Çakmak Mahallesi. Bakın dikkat, yine buraların ben büyük yazıldığını biliyorum ama birbirlerinden ayrı yazılacaklar. Pekiştirmeli sözcüklerin yazımına da bir göz atalım bakalım. Pekiştirmeli sözcükler nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Hatırlayın, pekiştirmeleri biz nasıl yapıyorduk? P, Ra, Sam kodlamasını yapmıştık değil mi? İlk kırmızı kelimesini örnek alalım mesela. Kırmızının ilk sesliye kadar olan yerini alıyorduk, K'ya kadar. Ve bu seslerden birini getiriyorduk. Ne oluyor? Kıpkırmızı pekiştirmek için. Masmavi, ma'ya kadar aldı masmavi. Ben bunların bitişik yazıldığını biliyorum diyeceğim. Mesela ayrı bir şekilde sapsarı demiyorum. Evet, geldim şimdi sayıların yazımına. Bu da oldukça önemli. Birden çok sözcükten oluşan sayılar tabii ki de ayrı yazılır. 11, 36 bu sonsuza kadar devam edebilir. Tabii ki de nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Para ile ilgili olan çek, senet gibi ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır arkadaşlar. Çünkü neden? Zaten bunun ticari olarak da baktığımızda aralarında boşluk kalmadan kapatılsın. Sonra bir karışıklığa neden olmasın diye bitişik yazılır. Sayıyla yazıldıktan sonra parantez içinde 4364'ü bitişik bir şekilde tutar. Ama yalnızca tekrar ediyorum, ticari belgelerde çek ve senet gibi ticari belgelerde bu böyledir. Onun dışında ayrı yazacağız. Peki geliyorum saat, para tutarı, ölçü ve istatistik verilerine ilişkin sayılar rakamla yazılır. Yani biz onları yazıyla yazmıyoruz, rakamla. Mesela 12.30'da 1400 lira 4 kilogram derken ben bunları rakamla yazıyorum. Sayılardaki kesirler virgülle ayrılır. 2'de 14 diyorum değil mi? Buradaki bunun ben kesir anlamı virgülü kattığını biliyorum. Peki geldim artık bir püf noktam var. Cümle içinde sayılara getirilen ekler sayıların okunuşuna göre getiriliyor. Ek getirilirken verilen rakam yazıya çevrilmeli ve ona göre ek getirilmeli. Yani açılımına göre getireceksiniz. Yarın saat 3'te bu şekilde TAT'yi neye göre getirdiğime bakıyoruz. 3T şirkette yönetim kurulu toplantısı yapacağız diye burada buna göre uyuma giriyor. T, D, D ve bu şekilde alıyor diyeceğiz.
Peki geldim şimdi kısaltmaların yazımına. Kısaltmaların yazımını şöyle bir incelediğimizde kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her sözcüğün ilk harflerinin büyük yazılmasıyla oluşur. TEDAŞ derken bak Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi, TEDAŞ bu şekilde oluyor. Hepsinin ilk harfi büyük. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır diyeceğim. Metre, santimetre, gram, metrekare gibi bu şekilde kısaltmaları uluslararası evrensel bir şekilde kullanılır diyeceğiz. Bir bilgi kutucuğumuz var. Bakalım bana ne söyleyecek bilgi kutucuğum. Küçük harflerle kısaltmalarda sözcüğün okunuşu. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda ise kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınarak ek getirilir. Tekrar ediyorum. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda sözcüğün okunuşu büyük harfle, şimdi şuradan sonrası da ayrı bir cümle kuracağız. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda ise kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Örneğin THYD. Burada küçük harfler mi var, büyük harfler mi var? Büyük harfler var. Büyük harfler varsa son sözcüğün bak büyükse son harfin okunuşu esas alınıyor. YD diyeceğim bu yüzden, değil mi? Bu şekilde okunuyor. O yüzden YD diye getiriyorum ekimi. Ama şuna bak. Yaşlı adamın yolda taşırken elindeki valiz 10 kilogramdan fazladır. Bak şimdi küçük harfle başladığı için normalde büyük harfle olsaydı KG'den diyecektim. Ama bu kez bana açılımıyla yap diyor küçük harfle olduğu için. Kilogramdan diye getireceğim değil mi? Dan deni. Öyleyse bu şekilde kısaltmaya da bu haliyle geliyor diyeceğim ekimiz. Peki gelelim bir bilgi kutucuğumuz daha var. Bilgi kutucuğum bana ne söylüyor? Hep beraber bir bakalım. Gelenekselleşen TC yani Türkiye Cumhuriyeti ve T Türkçe kısaltmaları kullanılır diyeceğim. Arada yalnız bir nokta. TEDAŞ'ın da yine bu şekilde olduğunu biliyoruz. Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi olarak. Evet, bir çözümlü sorumuz var. Haydi çözümlü sorumuza şöyle bir bakalım. Çözümlü soruda bana bağlaç olan DAD ve ek olan DAD'nin nasıl yazılması gerektiği ile ilgili bilgiler veriyor. Hangisinde yanlışlık yoktur diye soruyor. A'ya bakıyorum. Belki de herkesin fikrini toplantılarda herkese ayrı ayrı sormalıyız. Buradaki DAD'nin ben ne olduğunu görüyorum. Bağlaç anlamında kullanıldığını görüyorum. Cümleden çıkarınca anlam da bozulmuyor. Ayrı yazılacak. Doğru. Biraz düşün de bu konuda sen de herkesi dinleyip öyle karar ver bence diyor. Şimdi Bakıyoruz sorumuza. Biraz düşün de bu konuda sen de herkesi dinleyip öyle karar ver bence derken bu konuda düşün de iki tane daha D olduğunu biliyorum. Buradakinin ek olan olduğunu biliyorum. Dolayısıyla birleşik yazılacak, doğru. Düşün de derken ben burada bağlaç olan olduğunu görüyorum. Öyleyse bu yanlış olacak. Cevabımız bize yanlışlık yoktu diyor. Bu yüzden A şıkkıydı bu arada. Şunlara da bakalım. Ne olur sen de bizi her konuda üzmekten vazgeç artık. Buradaki sen de sen dahi anlamında kullanılıyor. Bağlaç olan da D'dir. Ayrı yazılmalıydı. Serhat da, dikkat, Serhat da derken ne yapması gerekiyordu? Özel isimlerden sonra zaten bağlacın sadece dağlı değerli şekli vardı. Serhat da olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Yanlışlık yoktur diye sordu çünkü bize. Evet, bir sorumuz daha var. Haydi ona da bir göz atalım. Bu soruda bana ne soruyor? Şirket toplantısı 16 Kasım 2018 Salı günü toplantı salonunda yapılacakmış cümlesinde. Kasım ve Salı ifadeleri cümle içinde bir tarihe bağlı olarak yazıldığı için büyük harfle yazılıyor, değil mi? Biz bundan zaten bahsetmiştik. Eğer kesin, net ve bir tarihe bağlı olarak belirtiliyorsa ben bunların büyük harfle yazıldığını biliyorum. Ama şimdi bana ne diyor? Bu kurala göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Her yıl Ağustos sonu gibi pikniğe gideriz. Burada kesin bir tarihe bağlılık yok. Küçük yazılacak. Doğru. Bana yanlışı soruyor. 20 Aralık 2018 Çarşamba günü yönetim kurulu toplantısı yapacağız. Şimdi dikkat, bana kesin bir gün vermiş. Bak 20 Aralık 2018. Buradakini ise küçük başlatmış. Büyük harfle yazılmalıydı. Çarşamba. Ayrıca noktalama işaretlerinden de hatırlarsanız ben gün, ay ve yıl arasında burayı eğer sayıyla değil rakamla değil yazıyla yazıyorsam ne yapmam gerekiyordu? Nokta getirmemeliydim. Eğer şu şekilde yazsaydı burayı nokta getirebilirdim. 20, 12, 2018 şeklinde yazsaydı şuralara nokta getirebilirdim. Ama burada ne hem nokta yanlışlığı var hem Ç büyük olacak. Cevabımız B şıkkı olacaktı. 13 Ekim günü onun yeni doğum gününü kutlayacağız. Kesin bir tarih var. 18 Mart derken kesin bir tarih var. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Yanlış yazılmıştır. Evet, yazım kuralları videomuz burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.